Prince of Persia Lost Crown ortalığı kasıp kavururken ben de bu sıralarda aynı ekibin yapmış olduğu Rayman Origins adlı oyunu oynuyorum. Neden peki? Ben çok mu entelektüelim? Popüler kültürde yer edinmiş her şeye karşı bir alerjim mi var? Tabii ki hayır. Ben bir Türk genciyim. beş bin iki yüz aboneme rağmen ki abone sayımı küçümsediğim için söylemiyorum bunu. Gittim paşa paşa Ubisoft'a mail attım. Oyunun kodunu bana verin ulan diye. Ubisoft ise mailimi bile görmedi. Yazık oldu. Onların kaybı. Şaka maka cidden Prince of Persia oyununu bu kanalda incelemek ve siz takipçilerime de güzel bir içerik çıksın istiyordum ancak nasip olmadı. Ben de onun yerine aynı firmanın demiyorum, aynı ekibin yapmış olduğu şahane mi şahane Rayman Origins oyununu neden oynamanız gerektiği hakkında ufak bir video çekeyim dedim. Sevgili izleyicim, eğer videonun sonunda sana ufak da olsa bir şeyler katarsam ve videodan keyif almanı sağlarsam karşında senden bir beğeni ve bir abonelik istiyorum. Bu kanalımın gelişmesi ve YouTube'un bu videoyu önermesi adına bana inanılmaz bir katkı sağlayacak. Ben platform oyunlarını pek sevmeyen bir oyuncuyum. Bilmiyorum benim gibi olan var mı ama sanki böyle oyun oynamıyormuşum da düz bir koridorda ilerliyormuşum gibi hissediyorum. Aynı... Aynı yürüme simülasyonu gibi. Bakın bu dediğim ana ögesi platform olan oyunlar için geçerli. Yani mesela Dead Cells'i, Ori serisini falan ele alacak olursak bunlar platformu bir amaç değil bir araç olarak kullanan oyunlar. Yani ana amacının bir engeli aşmak değil de savaşmak, savaşlardan keyif elde etmek üzerine kurulu. O yüzden bu türü sadece ana amacı platform olan türlerden ayırıyorum. Bu algımı geçenlerde çocukluğumda da çok severek oynadığım bir oyun serisi olan Crash serisiyle kırmayı denedim ama abi yok. dört beş saatte baydım, oyunu da kapadım çıktım. Sonra uzunca bir süre güvenli alanım olan F P S, T P S, senaryolu, düz akan veya açık dünyalı oyunlarla ilerledim. Baktım ki oyun kalmadı, <laughs> Souls'lara giriştim. Ulan baktım orada da oyun kalmadı. Çünkü ben bir Souls prosuyum. Sıra tabanlı savaş sistemi içeren oyunlara girişmeyi denedim. Malum Baldur's Gate'in başarısı ortada. Hala sıra tabanlı savaş sistemi olan oyunlara ısınamamış olsam da bir gün sizin de sıranız gelecek. Ubisoft'un eskiden yaptığı oyunların başarısı ortada. Hala insanlar tarafından A C ikide A C iki diye duyuyoruz sosyal medyada. Bazı oyun zevkine güvendiğim insanlar Rayman Origins hakkında UBİSOFT'UN yaptığı son iyi oyun budur abi deyince tamam dedim. Ben bu oyuna bakacağım. Rayman sanırım çok eski bir seri. Arada maskotu olan karakteri orada burada görüyordum ama çizgi film serisi midir, oyun serisi midir hiçbir fikrim yoktu. Oyun serisiymiş. Rayman Origins oyunda şunu fark ettim ki kurdukları evren gerçekten çok güzel. Sanki çizgi film evreninden fırlamışçasına karakterler var. Zaten beni oyunda tutan şey oyunun bu ruhu oldu diyebilirim. Tabii bir de platformların zekice hazırlanması da var ama o apayrı bir konu. Oyunun uzunluğu da çok yormuyor. Tam böyle yaslan kafana oyna tarzında bir oyun. Platformlar cidden zekice hazırlanmış bu arada. Mekanların biyomunun sürekli değişme olayı, işte ne bileyim bir yerde ateşli mekana geçiş, bir yerde buzlu mekana geçiş falan derken oyuna canlılık ve renk katmış diyebilirim. Bir de sanırım oyun dört kişiye kadar oynanıyor ama bence tek deneyimlenmesi gereken bir oyun Rayman Origins. Oyunda ilerledikçe farklı yetenekler açıyorsunuz ve bu yetenekler sonraki platform sekansını oynama stilinizi falan değiştiriyor. Daha önce koymadıkları detaylar, patikalar koyma fırsatı veriyor geliştirici ekibe. Peki geliştirici ekip bunu ne kadar değerlendirebilmiş? Vallahi bence gayet iyi değerlendirmişler. Zaten yetenekli ve çalışkan adamlar kendini her zaman belli ediyor abi. Şu an Prince of Persia'nın bu kadar başarı elde etmesine Gram şaşmamalı. Oyunu övdük ancak hiç mi eksi diyebileceğim bir yanı yok? Yani bence yok. Cidden. Bir tek yapım senesinin vermiş olduğu bir özellik olan karakterde bir hantallık var ama o da dediğim gibi çok sıkıntı çıkarmıyor. Bu arada platform oyunu dediysem aklınıza öyle kolay bir oyun canlanmasın. Oyun bazı yerlerde cidden zor. yirmi yirmi beş kere ölüp az kalsın gamepad'i kıracağım birkaç an oldu. Tabii benim kendi challenge'ımdı. Oyunda şu küçük pembe sevimli canlıları haritanın dört bir yerinde topladığınız altın rengimsi uçuşan şeyleri toplayarak elde ediyorsunuz. beş tane pembe canlı topladığınızda oranın piri olmuş bir şekilde ayrılmış sayılıyorsunuz. Bunları toplamaya uğraşmak tamamen sizin elinize. Yani toplamayabilirsiniz. Pek sorun olmuyor. Direkt yardırıp geçersiniz. Oyunun zorluğu da yarı yarıya inmiş olur. Ancak bunları toplamaya kasarsanız oyunun asıl zevki ve zorluğu o zaman çıkıyor. Hem sonrasında bunlarla yeni bölümler, ne bileyim yeni skinler falan açabiliyorsunuz. Taş gibi oyun olmuş Rayman Origins. Uyandırayım beyler bayanlar. Şimdi Ubisoft, bu sözüm sana dostum. Yaptığınız oyunlara yıllarca birbirinin aynısı desek de siz sektörün isteklerinden başka bir şey yapmıyorsunuz. Biliyorum. Oyuncular bize bir oyun ver, iki yüz saat hep aynı şeyleri yapalım diyor. Siz de onu yapıyorsunuz. Ayrıca stüdyo olarak kreatiflik seviyenizin iyi düzeyde olduğunu da görebiliyorum. Yaptığınız her oyunda ulan aslında bu mekanik üzerine biraz daha dursalar fena şeyler yapabileceklermiş ama süreleri yetmemiş herhalde diyorum. Ama artık sektör de sizin oyunlarınıza sıkıcı demeye başladı. Şimdi tekrardan kabuk değiştireceksiniz. Yeni şeyler deneyeceksiniz biliyorum fakat lütfen daha fazla Rayman Origins tarzında farklı tatlı işler yapın, yaptırın, yapmaya hakkı verin Ubisoft.